Sevgili gençler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle Ankara Yayınları'nın sekizinci sınıflar için hazırlamış olduğu L G S'ye iki kala denemesini çözeceğiz. Deneme aynı zamanda Ankara Yayınları'nın sekizinci denemesi olarak geçiyor. Denemenin zorluk seviyesine baktığımızda orta zorlukta olduğunu söyleyebilirim. Umarım bu denemeye girme imkanı bulmuşsundur ve bu deneme umarım senin için çok iyi geçmiştir. Denemeye girme imkanı bulmadıysan sorularda videoyu durdurarak ilk önce soruyu kendin çözüp daha sonra çözümünü izleyebilirsin. Denemenin çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Hazırsan ilk soruyla başlayalım. Birinci soru bir metin türü sorusu. Bu metnin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Metnin başlangıcına baktığımızda hemen metnin türü aslında bize kendini ele veriyor. Oğuz Kağan cesur bir adamdı. Bak burada Kağan var. Türk destanlarının en önemli kahramanlarından Kağan, Hakan, Han, Hatun gibi kişiler Türk destanlarında sıklıkla yer alır. Destanlar bir milletin benliğinde iz bırakmış, tarihte gerçeklik payı olan olayları biraz da olağanüstü özelliklerle aktarır. Ama destanların tarihte mutlaka gerçeklik payı vardır ve en önemli özelliği milli olmasıdır. Burada da baktığımızda Oğuz Kağan cesur bir adamdı. Dört bir yana elçiler yolladı. Ben Uygurların Kağan'ıyım. Bak bir milletle ilgili bu bir Türk destanı Oğuz Kağan. Dolayısıyla bu metnin türü destandı. Bunu ifade eden şık da Denizli'deydi. Ulusların yaşadıkları, toplumda derin izler bırakan olaylar olağanüstü ögelerle anlatılmıştır. Burada bana ne yaptı? Destanın tanımını yaptı. Cevabımız Denizli olacaktı. İkinci soru, çekmek sözcüğü bu cümlelerde aşağıdaki anlamlardan hangisiyle kullanılmamıştır? Sebebi bilinmeyen bu hastalığı çocukluğumdan beri çekiyorum dediğinde güç durumlara dayanmak, katlanmak anlamında kullanılmış. Denizli'yi eliyorum. O kadar zayıflamıştı ki kadın kırk beş kilodan fazla çekmezdi dediğinde bu da tartıda ağırlığı olmak anlamında kullanılmıştı. Ceyhan'ı eliyorum. Tarlanın etrafına hayvanlar girmesin diye çit çekmiş dediğinde herhangi bir engel kurmak anlamında Adana'da, buradan da Adana'yı eliyorum. yirmi yıldır gurbet ellerde memleketimin hasretini çekiyorum. Hasretini çekmek çok özlemek demek. Ama burada yürütmek, sürmek anlamında kullanılmış. Bu anlamda herhangi bir cümlemiz yoktu. Cevabımız Bursa olacaktı. Üçüncü soruda bu metinde Canberk'in hangi özelliği vurgulanmıştır? Bakalım Canberk neymiş? Çanakkale Savaşı esnasında Yarbay Hasan Bey askerleriyle birlikte düşman siperlerine doğru korkusuzca ilerliyordu. İlerleme sırasında bir çeşmeye yaklaştılar ve su içmek için askerlerine izin verdi Hasan Bey. Ancak çeşmenin başında bir köpek vardı ve askerler onu kovalamaya çalışıyordu. Köpeğin her yeri yara bere içerisindeydi. Çok bitkin haldeydi ve tüyleri dökülmüştü. Hasan Bey köpeği kucağına aldı, ona bizzat eliyle su içirdi, sonra da karnını doyurdu, köpeği kucağına alarak yoluna devam etti. Köpek bir daha da yanından ayrılmadı. Hasan Bey de ona Canberk adını koydu. Zamanla tüyleri yeniden çıktı, gelişti, yaraları da düzeldi. Hasan Bey savaşta yara aldığında olanı uzaktan fark eden Canberk, Koşup oraya geldi ve hemen Hasan Bey'in yanına çöktü. Ellerini yüzünü yalıyor, havlıyor, ona cesaret vermeye çalışıyordu. Şehit olduğunda da başından ayrılmadı. Onu ayağa kaldırmak için etrafında dönüp durdu. Burada köpeğimizin sadakatinden bahsetmiş. Yani köpeğe Hasan Bey yardım etmiş, onu bitkin haldeyken iyileştirmiş, sağlığına kavuşturmuş. Bunun üzerine de Hasan Bey'e köpek çok sadık bir şekilde davranmış. Burada yapılan iyiliğe karşı o iyiliği unutmamak, yani vefalı olmak olacaktı. Cevabımız Denizli olacaktı. Dördüncü sorudayız. Bu metinde altı çizili ifadeyle, yani böyleleri ifadesiyle aşağıdaki oyunculardan hangisine gönderme yapılmıştır? Bakalım. Oyunda hep kazanmaya imkan yoktur. Hele hayalperestlere. Ustalarla oyun oyundur. Kafasındaki hayallerle içindeki tutkuları, arzuları bir araya toplanmış adamla oyun, oyunluğunu kaybeder. Öyle kişilerle oyun oynamak değil, cenk etmek lazımdır. Kazansan bile yorulursun, keyiflenmezsin. Doğrusunu isterseniz böyleleriyle stratejik oyun en doğru yoldur. Böyleleri dediği kişi kafasındaki hayallerle içindeki tutkuları, arzuları bir araya toplamış kişi. Hayaliyle arzusunu bir araya toplamış olan adamdan bahsediyor bakın. Bu da o kişinin hayalperest olduğu özelliğini çıkartıyor. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Beşinci soru bir görsel okuma sorusu. Aşağıdaki görsellerden hangisi bu metindeki açıklamaları verilen egzersizlerden birinin yapılışını göstermez diye sormuş. Toprak elementine baktığımızda bacaklarınızı açın, ayaklarınız omuz hizasında olsun. Bütün şıklarda ilk olarak bunu yapmış zaten. Elleriniz omuzlarınızla aynı seviyede olana ve avuçlarınız aşağıya bakana kadar kollarınızı kaldırın. Burada Ceyhan'daki görseli ifade ediyor. Bak burada avuç içleri aşağıya bakıyor. Kolları ellerini omzuyla aynı hizaya getirmiş. Daha sonra avuçlarınız yukarı dönük vaziyette. Bak burada avuçlarını yukarı döndürmüş. Karnınızın hizasına kadar aşağı indirin. Burada aşağı indirme hareketini de yapmış. Dolayısıyla Ceyhan toprak elementiydi. Su elementine baktığımızda bacaklarınızı açın, ayaklarınız omuz hizasında. Buraya kadar aynı zaten. Avuçlarınız yukarı dönük olsun. Devam ettiğimizde daha sonra ellerinizi karnınızla aşağı indirin. Bu pozisyonda çömelir gibi dizleri kırın dediğinde bak zaten çömeldiği pozisyon burada bak. Eli yine karnıyla birlikte aşağıya inmiş burada eli. Dolayısıyla su elementi de A şıkkıydı. A'yı eliyorum. Ağaç elementine baktığımızda bacaklarınızı açın, ayaklarınız omuz hizasında ve avuçlarınız yukarı dönük olsun. Avuçlarınızı yukarı bakacak şekilde kollarınızı yana açın. Daha sonra ellerinizi aşağı döndürün. Bak burada kollarını açtı, avuçları yukarı bakıyor. Daha sonra ellerinizi aşağı döndürün dediğinde bak burada ellerini aşağı döndürmüş ve yukarı doğru bir daire hareketi çizin. Avuçlar ve dirsekler aşağıyı göstersin. Bak dirseği ve avucu aşağıyı gösteriyor. Dolayısıyla bu da Bursa şıkkı. Bursa'yı da buradan iniyoruz. Metal elementinde ne anlatmış bize? Bacaklarınızı açın, ayaklarınız omuz hizasında buraya kadar aynıydı. Avuçlarınız yukarı dönük, ellerinizi karnınız hizasına indirin. Burada öyle yapmış bak, ellerini karnı hizasına indirmiş. Avuçlar yukarı dönük, tam da söylediği gibi. Elleriniz göğüs kemiğinizle aynı seviyede olana kadar kollarınızı yukarı kaldırın. Burada sadece bir kolunu yukarı kaldırmış. Diğer elini ise bak dik bir pozisyonda kesme işareti yapmış burada. Böyle bir şeyden bahsetmiyordu. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı.
Altıncı sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede anlatılmak istenene uygun bir ifade değildir? Her şeyden önce istemediklerimizden ziyade istediklerimizi dile getirmekte yarar var. Yani olumsuzluğu dile getirme diyor. İstediklerimizi dile getirelim. Yani ne istiyorsak onu dile getirelim. Neyi istemiyorsak onu dile getirelim demiyor. Neyi istiyorsak onu dile getirelim. Yani kıyafet kuralları ile ilgili kararlarda öğrencilerin görüşlerini de değerlendirin. İstediği bir şeyden bahsetmiş. Teneffüslerde, koridorlarda yavaş ve sakin yürüyün. Yine istediği bir şeyi dile getirmiş. Akşam yemeği için istediklerimi marketten almanı rica ediyorum. Yine istediği bir şeyi dile getirmiş. Oysa Adana'da iş yerinde mesai bittikten sonra bu kadar zaman harcama. Burada istemediği bir şeyi dile getirmiş bak. İstemediklerimizden ziyade istediklerimizi dile getirmekte yarar var diyordu ama Adana bunun tam tersini yapmış. Cevabımız Adana olacaktı. Yedinci sorudayız. Bu bilgilerden hareketle yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır? Gamze, Hacer, Kevser, Sevim ve Zeynep bir koşu yarışması yapmış. Bu kişilerin yarışma sonundaki sıralamalarıyla ilgili bilinenler şunlar. Sevim yarışmayı Zeynep'ten hemen önce tamamlamıştır. Yani sıralamada Sevim Zeynep'ten hemen önce gelecek. Şöyle bir Lego hazırlıyorum. birden beşe kadar sıraladığımda bu Lego'yu o şekilde yerleştireceğim. Şurada hemen birden beşe kadar sıralamamızı yazalım. Yarışmada sonuncu olan ne Kevser ne de Zeynep'tir. Şimdi burada Kevser sonuncu değilse, Zeynep sonuncu değilse, o zaman Sevim de Zeynep'in üstünde olduğuna göre Sevim de sonuncu değil. Bir alt bilgide Gamze yarışmayı birinci sırada tamamlamıştır diyor. bire Gamze'yi yazdığımda o zaman Gamze de olmadığına göre sonuncu kim olacak? Hacer sonuncu olacak. beşe Hacer yazmam lazım. Burada iki ihtimal söz konusu. Sevim ve Zeynep'i buraya yazdığımda alt alta boş kalan yere Kevser'i yazacağım. Diğer ihtimalde ise Gamze'nin yeri zaten kesin burası. Hacer beşinci. Bu kez şu Lego'yu, Sevim Zeynep Legosunu üçten başlayarak yerleştiriyorum. Sevim'i buraya yazdım. Zeynep'i buraya yazmam lazım. Bu kez Kevser'i ikiye yazıyorum. İki ihtimal söz konusu. Burasına ikinci ihtimal dedik. Şuna ise birinci ihtimal diyelim. Şimdi yargılarından kesinlikle yanlış olanı soruyor bana. Sevim ikinci olmuştur diyor. İlk birinci ihtimalimizde Sevim evet ikinci olmuştu. Dolayısıyla bu doğru bir yargı. Kevser yarışmayı üçüncü sırada tamamlamıştır diyor. Üçüncü sırada baktığımda birinci ihtimalde Zeynep, ikinci ihtimalde Sevim tamamlıyor. Dolayısıyla bu yargı kesinlikle yanlış. Üçüncü yargı Hacer yarışmayı sonuncu sırada bitirmiştir diyor. Evet, Hacer'in yeri kesindi. Her iki ihtimalde de Hacer yarışmayı sonuncu sırada bitirmiş. Üçü de eliyorum. Kesinlikle yanlış olan iki idi. Cevabımız Bursa olacaktı. Sekizinci sorudayız. Buna göre metninde numaralanmış cümlelerin hangilerinde yüklem etken çatılı değildir? Etken çatılı olabilmesi için öznenin gerçek özne olması lazım. Birinci cümleye baktığımızda derin okyanus tabanlarında yapılan bir çalışmada uzaktan kumandalı bir sualtı aracı kullanıldı. Yüklemimiz kullanıldı. Kullanan kişi belli değil. Kullanılan belli. O ne? Uzaktan kumandalı bir sualtı aracı. Ama işi yapan bu sualtı aracı değil. Dolayısıyla bu edilgen.
Bir kere birincisi edilgendi, etken değil. Biri mutlaka alacağım. Birin olmadığı şıkları eliyorum. iki. Araç okyanus tabanını incelemek ve örnek toplamak amacıyla gezinirken yer kabuğunun altında bazı oyuklar tespit etti dediğinde yüklemimiz tespit etti. Tespit eden ne? Araç. İşi yapan araç. Dolayısıyla bu etken. ikiyi almayacağım. ikinin olduğu şıkkı eliyorum. bir üç kaldı. Kontrol edeyim. üç edilgen mi? Oyuklarda deniz solucanı, salyangoz ve dev tüp solucanı gibi en az on canlı türünün yaşadığı belirlendi. Yüklem belirlendi. Belirlenen ne? Oyuklarda deniz solucanı, salyangoz ve dev tüp solucanı gibi en az on canlı türünün yaşadığı ama işi yapan bu değil. Belirleme işi bir başkası tarafından yapılmış. Yani edilgen, evet üç de edilgen. Bu yüzden cevabım bir ve üç Bursa olacaktı. Dokuzuncu sorudayız. Bu metin için kullanılabilecek en uygun başlığı sormuş. Bakalım metne. Herhangi bir dilde kaleme alınan metnin bir başka dile çevrilmesi işlemi yazılı çeviri olarak adlandırılır. İyi derecede yabancı dil bilgisi olan herkesin çeviri yapabileceği düşünülür. Oysa ki bu çeviri yapmak için yeterli bir özellik değildir. Başarılı bir çeviriye imza atılması için çevirmen kaynak dildeki metni hedef dile doğru kelimeleri kullanarak eksiksiz bir şekilde aktarmayı başarmalıdır. Bunun için de çevirmen o dilin kültürüne hakim olmalıdır. Ayrıca çevirmenin çeviri yapılacak alanla ilgili bilgisinin bulunması da başarılı, doğru ve kaliteli çevirilere ulaşmak için önemlidir. İyi bir çevirmenin son derece hassas ve detaycı bir bakışla metne yaklaşması çevirinin niteliği için oldukça önem taşır dediğinde bana bir çevirmende bulunması gereken özellikleri sıraladı. Dolayısıyla çevirmende aranan özellikler olsaydı başlığım tam da bu metne uygun olacaktı. Bu yüzden cevabımız Adana olmalıydı. onuncu sorudayız. Buna göre metninde numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Sivrisinek kanatlarını saniyede yaklaşık sekiz yüz kez çırparak dediğinde bak burada zarf fiil var. Uçarken tiz bir vızıltı çıkar. Çıkmak fiili R geniş zaman eki almış. Burası geniş zaman. Yani bir çekimli fiil. Bu yüzden fiilimsi değildi. Eğer sıfat fiil eki olsaydı önünde nitelediği bir isim olması gerekirdi. Tıpkı sadece nektar adı verilen bitki özleriyle nasıl bitki özü? Nektar adı verilen bitki özü. Bak burada isim var. İsmi niteleyen bir sıfat fiil var burada. Verilen sıfat fiildi. Beslenmesine dediğinde burada da M M A isim fiil eki olarak kullanılmıştı. Dolayısıyla fiilimsi olmayan ikinciydi. Cevabımız Bursa olacaktı. on birinci sorudayız. Bu metinde numaralanmış yerlere getirilmesi gereken noktalama işaretleriyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Bir numaralı yere yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için virgül getirilmelidir demiş. Yabancılaştıran iletişim şekillerinden biri insanları yaptıklarının yanlış veya kötü olduğunu ima eden ahlakçı yargılarla değerlendirmektir dediğinde değerlendirmektir yüklem. Değerlendirmektir dediği şey ne? Hayata yabancılaştıran iletişim şekillerinden biri. Bu da özneydi. Bu yüzden özneyi ayırmak için buraya virgül koyacağım. Doğruydu. İki numaralı yere cümlenin sonunda bulunduğu için nokta getirilmelidir diyor. Burada değerlendirmektir dedi. Cümlemiz bitti. Nokta koyacak. Bu da doğruydu. üç numaralı yere kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonu olduğu için iki nokta getirilmelidir. Bakalım.
Bu tür yargılamalar dile şöyle yansır. İki noktayı koyacağız tabii ki. Bakalım örnek veriyor mu? Suçlama, hakaret, küçük düşürme, etiketleme, eleştirme, karşılaştırma ve teşhis koyma. Örnekleri de sıraladı bana. Dolayısıyla evet iki noktayı koyacağım. Bu da doğruydu. Denizli şıkkı ne demiş? dört numaralı yere alıntılarda sonda alınmayan kelime veya bölümler olduğu için üç nokta getirilmelidir demiş. dört numaralı yerde örnekler sıralanmıştı ve diyerek son örneği söyledi bize. Burada bir alıntı yok zaten. Ayrıca üç nokta da gelmiyor buraya. Örneklerin devamı olsaydı üç nokta koyardık. Örnekler için üç nokta koyardık. Ama burada ve teşhis koyma dediğinde ve diyerek son örneği söyledi. O yüzden buraya nokta gelmeliydi. Cevabımız Denizli olacaktı. on ikinci soru aşağıdakilerden hangisi olumsuz ve devrik bir fiil cümlesidir? Fark ettiniz mi patlamış mısır paketini açtığınızda içinde çıkan havayı dediğinde fark ettiniz mi yüklem? Burası devrik, evet. Fiil, evet ama fark ettiniz mi olumsuz değil. Olumsuz olmasını istiyor. Fark etmediniz mi deseydi olumsuz olurdu. Bu yüzden A'yı eliyorum. B şıkkında doğada ayak izinden başka bir şey bırakma dediğinde emir kipiyle çekimlenmiş bak. Bırakma. Fiil cümlesi mi? Evet, fiil cümlesi. Olumsuz mu? Evet, olumsuz. Bırakma, olumsuz. Ama devrik mi? Hayır, kurallı. Burada da Bursa'yı eliyorum. Denizli'de hiç kolay değildir olduğumuz yerde sabırla beklemek. Kolay değildir yüklem. Devrik mi? Devrik. Olumsuz mu? Olumsuz. Kolay değil. Evet. Peki fiil mi? Hayır. Kolay değil. İsim cümlesi olduğu için Denizli'yi eliyorum. Ceyhan, Ali dün koşu yarışında yine geçemedi Ayşe'yi. Yüklem geçemedi. Yüklemimiz ortada olduğu için devrik mi? Devrik. Olumsuz mu? Geçemedi. Olumsuz. Evet. Geçti deseydi olumlu olurdu. Fiil mi peki? Evet. Geçmek bir fiil. Görülen geçmiş zamanın olumsuzuyla çekimlenmiş. Cevabımız Ceyhan olacaktı. on üçüncü sorudayız. Numaralanmış cümlelerin hangisinden itibaren düşüncenin yönü değişmeye başlamıştır? Kolay bir soruydu. Dördüncü cümlede düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade görüyoruz bak. Ancak geçen vakti kaybettiğine üzülmekle meşgul olmak da ayrı bir vakit öldürmektir dedi. Burada ancak ifadesi düşüncenin yönünü değiştiren ama, fakat, lakin anlamında kullanılan bir sözcüktü. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. on dördüncü sorudayız. Aşağıdaki fıkralardan hangisi bu cümlede söz edilen duruma örnek olabilir? Bakalım durum ne? Nasrettin Hoca fıkraları hem bireysel hem de toplumsal anlamda Türk kültürünün önemli birer parçası olmanın yanı sıra bu kültüre ait değerleri yansıtması bakımından da büyük önem taşımaktadır. Türk kültürüne ait değer yansıtması lazım o zaman fıkranın. Bu da Denizli'de vardı. Bakın ne vardı Denizli'de? Nasrettin Hoca eşeğine biner ve komşu köylerde bir ahbabının düğününe gider. Bir arkadaşın düğününe gitmek Türk kültüründe var olan bir şey. Orada düğün yemeğini yer, hediyesini de verir. Bak hediye vermek, düğünde hediye de vermek yine Türk kültürüne ait ögelerden bir tanesi. Sonra izin ister ve evinin yolunu tutar. Yolu üzerinde karşılaştığı muzibin biri, aman hocam iki kardeş nereden gelip nereye gidiyorsunuz der. Hoca kendisinin eşek yerine konulduğunu anlayınca hemen cevabı verir. Aman efendim bunu bilmeyecek ne var? Abimizin geldiğini duyduk, biz de sizi karşılamaya geldik diyerek, bak burada bile bir kültür var. Aslında bir laf sokuyordu ama abimizin geldiğini duyduk, biz de sizi karşılamaya geldik. Büyüklere saygı, büyükleri karşılama geleneği de yine Türk kültüründe yer etmiş bir ögedir. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı.
on beşinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi hayvanlar nasıl iletişim kurar sorusunun cevaplarından biri olamaz? A şıkkı, tehlikeyle karşılaşan pek çok hayvan diğerlerini uyarmak için tehlike çağrısı yapar. Tehlike anında hayvanların çıkardıkları sesler de duruma göre değişiklik gösterir. Örneğin sincaplar havadan gelen kartal gibi avcılar fark ettiğinde özel bir ses çıkarır. Bak, iletişim kurma yönteminden bahsediyor. A'yı eliyorum. B'de bazı balıklar elektrik sinyalleri üretebilir. Bu sinyallerle rakiplerini ve avcılarını uzaklaşmaları için uyarabilir. Tehlikeli durumları çevresindeki balıklara bildirebilir dediğinde bu da bir iletişim yöntemi. Bursa'yı eliyorum. Ceyhan'da bazı hayvanlar renk değişimi ya da kanat çırpmak gibi belli bir hareketi sergilemek biçiminde duruma göre farklı anlamlar taşıyan görsel iletişim sinyalleri kullanır. Örneğin bir maymunun diğer maymuna elini uzatması ondan yiyeceğini paylaşması istediği anlamına gelir dediğinde bu da yine bir iletişim yöntemi. Ama Denizli, bazı hayvanlar avcısından kurtulmak ve kendisini korumak için bir uzvunu bırakabilir. Sonra da bu uzvun yerine yenisini oluşturabilir. Örneğin yengeçler bacaklarını, kertenkeleler kuyruklarını ve deniz yıldızları ise kollarını bırakabilir dediğinde burada herhangi bir iletişim yok. Burada bir savunma mekanizması anlatılmış. Cevabımız Denizli olacaktı. on altıncı soru, bu tablolardan hareketle yapılan aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A şıkkı, çarşamba günü sıcaklığın dört ila sekiz santigrat derece arasında olacağı. Bakalım çarşambaya. Sıcaklığa baktığımızda dört ile sekiz santigrat derece arası. Rüzgarın saatte on üç kilometre olacağı demiş rüzgara baktığımızda. Evet, on üç kilometre. Dolayısıyla A'yı eliyorum. Perşembe günü ne demiş? Havanın çok bulutlu olması. Perşembeye baktığımda çok bulutlu. Aşağıda bunun anlamını vermiş bak. Çok bulutlu işareti bu zaten. Sıcaklığın ve rüzgar hızının önceki güne göre düşmesi. Sıcaklık düşmüş mü? Bak eksi iki. Önceki gün dörttü. yedi. Önceki gün sekizdi. Rüzgar hızı düşmüş mü? Evet. on üç iken on ikiye düşmüştü. Dolayısıyla Bursa'da doğruydu. Denizli peki hafta sonu havanın karla karışık yağmurlu olacağı demiş. Hafta sonu cumartesi ve pazar. Baktığında şu işaret. Evet. Karla karışık yağmur işareti. Bak hem kar var hem yağmur var her ikisinde de. Burası doğru. Rüzgarın hızının hafta içine göre azalacağı. Baktığımızda rüzgar hızı hafta içinde on üç, on iki, on yedi iken hafta sonu on bir ve sekize düşmüş. Dolayısıyla rüzgarın hızının da azaldığını görüyoruz. Denizli'de doğruydu. Ceyhan ne demiş? Cuma günü kar yağışlı olacağı. Cuma'ya baktığımızda evet kar yağışlı. Aşağıda ifade etmiş bu görselin anlamını. Nemin bir önceki güne göre artacağı tahmin edilmektedir. Nem buradaydı. Bir önceki gün nem elli dört iken Cuma günü kırk sekize düşüyor bak. seksen dört iken seksene düşüyor. Dolayısıyla artmıyor, azalıyor. Bu yüzden Ceyhan yargısı nem yönüyle yanlıştı. on yedinci soru, bu metinde kurallarından hangilerinin örneği vardır? Ahmet Hamdi Tanpınar İstanbul'da doğmuştur. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesini bitirmiştir. Bak burada kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz diyordu. Fakültesini derken bak burada kesme işaretiyle ayırmamıştı. Bunun örneği var. Birinciyi almam lazım. Aynı şekilde İstanbul'da doğmuştur dediğinde özel adlara getirilen iyelik, durum, bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Burada da bak D'da H eki vardı, kesme işaretiyle ayrılmış. Bunu da almam lazım. Diğer iki kuralın örneği metinde yoktu. üç ve dördü almıyorum. Cevabım bir ve iki Adana olacaktı.
on sekizinci soru, bu metinde boş bırakılan yere aşağıdaki atasözlerinden hangisi getirilirse anlatılanlar özetlenmiş olur? Bakalım. Hayatta her şey başlangıçta imkansız gibi görünebilir ancak bu zorlukların üstesinden gelmenin yolu kararlılık ve sürekli çabada yatar. Azimle ilerleyen bir insan sonunda her engeli aşabilir ve başarıya ulaşabilir. Sonuç olarak da yenilmesi imkansız gibi görünen zorlukların da üstesinden gelinir. Buraya gelmesi gereken atasözünü sormuş. Aslında burada azimle ilerleyen bir insan dediğinde aklıma bir atasözü geliyor ama onu buraya yazmayacağım şimdi. Bakalım şıklara. Çiftçinin karnını yarmışlar, kırk tane gelecek yıl çıkmış. Bu umutla ilgili bir atasözüydü. Bu yüzden A'yı eliyorum. Ceyhan, ağılda oğlak da olsa ovada otu biter. Bu kısmetle ilgili bir atasözüydü. Ceyhan'ı eliyorum. Ne doğrarsan aşına o çıkar kaşığına. Bu ise insanlara davranış şeklin sana aynı şekilde geri döner diyen bir atasözüydü. Denizli'yi eliyorum. Dağ ne kadar yüce olsa da yol üstünden aşar. Yani zorluklar ne kadar yüksek olsa da o zorlukların üstesinden gelinecek bir yol, bir çare mutlaka bulunur. Yeter ki insan azimle çalışsın, yeter ki insan kararlı olsun. Metnimizde bunu anlatıyordu. Cevabımız Bursa olacaktı. on dokuzuncu sorudayız. Bu metinle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kasaba meydanının yakınlarında küçük sivri çatıların ve ufak dükkanların birbirine karıştığı dar bir sokak vardı. Burada ne yaptı? Bak, betimleyici ifadeler kullandı. Küçük sivri çatılar, ufak dükkanlar, dar bir sokak, niteleyici sözcükler yani betimleyici ifadeler veya ikiyi alıyorum. Kaldırımlarda ve sokakta kar çiğnenmiş küçük evlerin kepenkli pencerelerinin önüne yığılmıştı. Kepenkli pencerelerinden dışarı hiç ışık sızmıyordu ve kapıları sıkı sıkıya kapalıydı. Bahçelerin içindeki patikalarda kar kürenmişti. Gece karanlık ve soğuktu. Evler karın içinde siyah topaklar gibiydi dediğinde evleri siyah topaklara benzetmiş, benzetmeye de yer vermişti. Metnimiz açıklayıcı anlatım biçimiyle yazılmamış, metin betimleyici anlatım biçimiyle yazılmıştı. üçü eliyorum. Herhangi bir aşamalı durum da söz konusu değildi. dördü eliyorum. Alacağım yargılar bir ve iki. Cevabım Adana olmalıydı. yirminci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraç içinde verilen duygu hakim değildir? Bursa ne demiş? Sitem. Sitem kırgınlığını karşıdaki kişiye direkt söylemendi. Bayramda ararsın diye telefonun başında bekledim, bir defa aramadın dediğinde direkt yüzüne kırgınlığını, üzüntüsünü söylediği için sitemdir. Bursa'yı eliyorum. Küçümseme bir şeyi hor görme, değersiz görmeydi. Küçük hanım büyümüş de bizi beğenmemeye başlamış dediğinde evet burada bir hor görme, küçümseme anlamı var. Ceyhan'ı eliyorum. Acıma, zavallı kadının elindeki poşet yırtılınca aldığı yumurtaların hepsi yere düşüp kırıldı. Zavallı kadın dediğinde acıma duygusu olduğunu anlıyorum. Denizli'yi eliyorum. Pişmanlık Adana'da var mı? Tiyatroya vaktinde yetişemediğimiz için maalesef ilk perdeyi izleyemedik. Burada pişmanlıktan ziyade bir hayıflanma var, bir üzüntü var. Dolayısıyla cevabım Adana olacaktı. Seninle güzel hazırlanmış bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Kanalıma destek olmak adına kanala abone olmayı unutmazsan sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.